Efendim? Ne yapıyorsunuz?
Bir gelsene ya. Türkiye'de alakalı bir şey soruyorlar.
Ta oraya kadar gitti bak mesela. Orayı mezarlık iptal oldu. Biz top oynardık orada. Bomboş bir şey arazi. Önce buralar hep mezarlık oldu. Yani buradan Tokat'ın en büyük mezarlığı orası. Bu mahallede doğdum. Şu karşı evde doğdum. Burada büyüdüm. 63 yaşındayım. O bilinmiyor. Müslüman mezarı mı? Yani ecnebi mezarı mı? Ne olduğu belli değil yani. Ama burada bir mezar vardı. Böyle büyük bir taş yığını halinde, mezar şeklinde. Böyle vardı. Bunu daha sonra belediye yol genişlesin diye bu yan tarafa almış. Yani böyle bunu da hatta iki tane bak başında, bir tek başında olması lazım. Ayağı başka bir türlü olması lazım. İki tane başına konan şey var mesela. Taş var. Mezar taşı. Yani bu ne bileyim artık başka bir mezardan mı alıp getirdiler? Yani burası zaten Erenler Mezarlığı. Tokat'ın en büyük mezarlığı burası. Yani genelde hep buraya gömüyorlar.
Yol genişletmek amacıyla bunu kenara almışlar. Şu anda şöyle bir benim yani çocukluğum bunun yanında geçti. Böyle orası boşluktu mesela, şurası boşluktu. Şöyle de yolun ortasına duruyordu. Başında da bir şey vardı, baş tarafında. Bir mum falan yakma şeyi. O da bizim mezar olduğunu onaylamıyor yani. Geri gelirken çarpmış mesela şuraya. Yani öyle ufak tefek şeyler oluyor mesela. Görüntüyü artık kör noktaya mı geliyor ne geliyorsa çarpmış. Oluyor yani, ufak tefek şeyler oluyor da. Burada olsaydı hiç arabalar geçemeyecekti mesela yolun ortasına. Belediye de güzel bir şey yapmış, yan tarafa almış. Daha öncesini bilmiyorum yani. En az benden önce 40-50 sene önce de vardır yani. Bak biraz aşağı giderseniz Tahta Minareli Cami var. 200 metre falan aşağıda.
Biliyorum.